Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte TikTok'ta nasıl takipçi kasılır onu göstereceğim.
Üstüme geldi
İlk başta buradaki profil resminize bir tane hamster koyuyorsunuz. Bunun gibi. Bir de buraya hamster çetesi yazıyorsunuz.
ve kaçmadı.
Bakın. Böyle direkt yazdığınızda zaten kullanıcılar dediğiniz anda zaten hep böyle çıkıyor. İstediğiniz hamster'ı koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi benim TikTok hesabım bu. Beni buradan takip edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi videolar falan atıyorum. 1000 kişi falan izliyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben 1006 takipçiyi kaç günde kastım? Benim dün sabah 621'di takipçim. Akşamda 1999 oldu akşam. Dün akşam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi hamster. Ta en aşağılara inerek bir saniye. Gördüğünüz gibi ben daha bunları takip edeceğim. Çok hızlı takip ediyorlar, ondan yetişemiyorum. Hepsi hamster, hepsi. Tamam. Bakın burada önerilen hesaplar var. Buradakilerin hepsi hamster neredeyse. Tabi hamsterları takip ettiğinizde oradan bu şekilde hepsini böyle takip edersiniz. Ne kadar takip ederseniz o kadar iyi. Ben çok hızlı takip ediyorsun yazana kadar takip ediyorum. Ve günlük 300 takipçi, 200, 400 takipçi falan geliyor. Şekil. Gördüğünüz gibi takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Hepsi hamster arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Beni de buradan takip edebilirsiniz. Tek bir gamer yazarak hesap böyle arkadaşlar. Ama şöyle şey var arkadaşlar. Hamsterlar Sizi takip ederse onları geri takip etmek zorundasınız. Şu şekilde göstereyim. Bakın ben bunları yavaş yavaş takip ettim. Arkadaş yazar şu an. Bakın arkadaşlar, hamster olanları takip etmiyorum. Geri takip etmiyorum. Bakın. Evet, burada başlıyor. Bakın bu hamster beni takip etmiş. Bunu geri takip ediyorum. Geri takip etmesem ne olur? Sizi takipten çıkarlar arkadaşlar. Takip edin yani. Şu şekilde bunları da takip edersiniz. Yani her türlü takip geliyor. Bazı ağrıyor arkadaşlar, çok konuşamıyorum bugün, kusura bakmayın. Bakın arkadaşlar, böyle diyene kadar takip edin. Çok hızlı takip ediyorsun. Bakın yarın ben size göstereceğim. Bir tane kısacık video atacağım. Kaç takipçi olduğunu o zaman görürsünüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.